Bu işte ekipler, gruplar, işte iktidarın içinde ya da çevresinde e, öbeklenmiş e, küçük e, çevrelerin artık e, ideolojik, politik ortaklıklarını tarif etmek iyice zorlaşmış durumda. Yani işte Doğu Perinçeyin bir e, iktidara yakın medyanın starı haline e, dönüşmüş olması işte onun da bunun karşılığında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın son derece sorumlu çıkışına, son derece güçlü destek vermesi. Bu tüm general, tüm amiral olayında gördüğümüz gibi birbiriyle yan yana durduğunu şimdiye kadar düşündüğümüz insanların tam ters tezlerle ve aynı argümanları kullanarak birbirlerini suçlamaya e, başlamaları ya da bu olayı e, bağladıkları nokta filan bu işin bu iktidar bloğunun içerisindeki e, hatlar, ideolojik hatlar, e, ekipler, e, politik e, çizgiler meselesinin çok aşırı e, bulanıklaştığını e, anlıyoruz. İşte e, bu. Aslında şöyle bir şey gösteriyor. Yani tek tek vakaların kendi özelliklerinden izleyebildiğimiz bir şey olmakla birlikte, bir yandan da senelerdir söylediğimiz bu her şeyin iktidarda kalmak önceliğinin iktidarı destekleyen çevrelerinin de iktidarla iliş her şeyin iktidarla ilişkinin gücüne indirgendiği. Politik hassasiyetlerin ya da ideolojik duyarlılıkların ikinci plana atıldığı o anda ve o durumda ne kadar etkili ve güçlü olunduğunun ya da iktidara ne kadar yapışık veya onun üzerinde ne kadar etkili olunduğunun en temel mesele haline geldiğini görüyoruz.